Herkese merhaba. Burası Eğitim EduTV. Bu kanalın ilk yayınında sizlerle buluşmanın mutluluğu, heyecanı içindeyim. Eğitim, değişimin, gelişimin ve geleceğe yürüyüşün en güçlü aracı. Albert Einstein'ın dediği gibi bir ülkenin geleceği o ülke insanlarının alacağı eğitime bağlı. Biz de bu yolda bilgiyi paylaşmak, öğrenmeyi çoğaltmak ve aydınlık yarınlara hep birlikte yürümek için buradayız. Bu yol uzun, bu yol değerli ve bu yolculukta sürçülisan edersem şimdiden affınıza sığınırım. Eğitimin ışığıyla daha bilinçli, daha güçlü bir geleceğe birlikte yürüyoruz. Eğitim EduTV'ye tekrar hoş geldiniz. Geleceğe açılan kapıyı birlikte arayalım.